Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm. Bugün inşallah Birinci Dünya Harbi'nde Araplar Osmanlı'ya neden isyan etti? Bunu isyanın tam merkezinde olan bir şahıstan dinleyeceğiz. E, kitabı bir tarif edeyim, göstereyim. Biz Osmanlı'ya neden isyan ettik? Kral Abdullah. Bu Ürdün kralı. Şerif Hüseyin'in oğlu. E, bu Arap isyanının başındaki şahıs Şerif Hüseyin. E, şöyle kabaca bir neler olduğunu söyleyeyim. E, bin sekiz yüz doksan iki yılında Sultan Abdülhamit Han tahtta. O zaman Şerif Hüseyin ve yakın akrabalarından bir grubu İstanbul'a davet ediyor. Orada büyük hürmetleri var. E, herkes hürmet ediyor. E, saraylar, köşkler tahsis ediliyor aile üyelerine. E, ve İstanbul'da tutuluyorlar. Abdullah diyor ki yani bize hürmet ediliyordu ama diyor İstanbul'dan ayrılmamız imkansızdı diyor. İzin verilmiyordu. E, bin dokuz yüz sekiz yılında ikinci Meşrutiyet'in ilanından sonra İttihatçılar e, yönetimi ele geçiriyorlar. Zaten bin dokuz yüz dokuzda da otuz bir Mart olayı bahane edilip Sultan Abdülhamit tahttan indirilecektir zaten. Bu dönemde e, yani ikinci Meşrutiyet'in ilanından sonra e, Şerif Hüseyin'i Hicaz bölgesine gönderiyorlar emir olarak. E, Sultan Abdülhamit o zaman Sadrazam Kamil Paşa'ya diyor ki bu adamı göndermeyin diyor. Bu rahat durmaz diyor gittiği yerde. E, hakikaten Şerif Hüseyin bin dokuz yüz on altı yılında e, Osmanlı'ya isyan ediyor e, ve bölgeyi İngilizlerle işbirliği yapıyor. Bu İngilizlerle işbirliği yapıldığını Kral Abdullah anlatıyor zaten. Hatta çok önceden İngilizler bir ağzını arıyorlar Kral Abdullah aracılığıyla babasının. Ee, ve Birinci Dünya Harbi de başlayınca İngilizler her türlü maddi desteği, silah desteğini sağlıyorlar ve isyan ettiriyorlar. Ancak diyor ki Abdullah, e, babam ve İngiltere e, aralarında yani dediler ki hangi bölgeler olacak Arapların? E, bütün Arapları e, bir tek devlet, bir bayrak altında toplayacaklar. Halifelik, e, hani Kureyş'ten olması sebebiyle Şerif Hüseyin olacak. Bu şekilde anlaşıyorlar İngiltere ile.
E, ancak diyor ki Abdullah sonra diyor bir müddet sonra e, bizi diyor yani bu şekilde buraya varacağını bilseydik isyan etmezdik biz diyor. Birçok küçük devletçiye ayırıyorlar. E, ve Suudi Arabistan'ı da gene İngiltere e, bir kuvvet olarak bir kenarda tutuyor. E, Vehhabileri. E, bu Vehhabileri destekleyip harekete geçiriyor. bin dokuz yüz yirmi beş yılında e, Vehhabiler ele geçiriyor Arabistan'ı, sonra Suudi Arabistan deniyor zaten. Bu Abdülaziz bin Suud e, ele geçiriyor yönetimi. E, sonra Hicaz elinden çıkıyor Şerif Hüseyin'in. E, oğlu Abdullah Ürdün kralı oluyor. Şimdiki kral da Abdullah'ın torunudur. Ee, Irak'ta bir dönem gene Şerif Hüseyin'in oğullarından biri bir dönem kral oluyor. Sonra bin dokuz yüz elli sekizde e, o yönetimde devriliyor. E, bu şekilde ama Araplar bölük bölük birçok küçük devletçiye ayrılıyor. Ve Abdullah diyor ki öyle bir konuma geldik ki diyor artık İngilizlerin isteği olmadan yani onların rağmına en ufak bir şey yapacak durumda değiliz diyor. Hatta Abdullah inşallah bu kitabın ileri bölümlerini anlatırken nakledeceğim. Beni babama karşı diyor tahrik ediyorlardı. Yani diyor bana diyor ki İngiliz vazifeli ya baban da böyle eski kafalı, sen daha açık fikirlisin. Yani beni diyor baktım diyor benim babama karşı bir ağzım arıyor yani bir karşı hareket başlata, başlatabilir mi benimle diye. E, bu şekilde sonra diyor bölük pörçük ettiler bizi ve bu şekilde geleceğimizi bilseydik diyor hiç isyan etmezdik. Şimdi e, bin sekiz yüz seksen iki doğumlu bu Abdullah. bin sekiz yüz doksan iki yılında yani on yaşındayken bizi İstanbul'a davet ettiler diyor. O dönemde e, Mekke'nin emiri e, Şerif Hüseyin'in dedesi Muhammed bin Avn. E, daha sonra bu Muhammed bin Avn'ın e, oğulları, yani bunlar amcası, amca çocuğu Şerif Hüseyin'in, onlar bir dönem Mekke emiri oluyorlar. bin dokuz yüz sekiz yılında diyor bu Abdullah e, Ali amcamızın oğlu Ali diyor görevden alındı. Abdülillah Mekke emirliğine tayin edildi. Sonra Abdülillah giderken diyor vefat etti. Ee, sonra diyor ben babama dedim ki şimdi ailenin en büyüğü sensin dedim. E, dolayısıyla padişaha e, bir başvuralım, müracaat edelim ve diyelim ki ailenin en büyüğü olmak hasebiyle Mekke emirliği benim hakkım. Dolayısıyla ben tayin edilmem lazım diye başvuralım dedim diyor.
E, Sadrazam Kamil Paşa vasıtasıyla Sultan'a diyor bir dilekçe yazdık. E, ayrıca diyor padişaha da ben telgraf çektim. E, tabi o dönemde Osmanlı Devleti hükümdar bu Mekke emirlerini göreve tayin edebiliyor, görevden alabiliyor. Bu amcası, amcaoğullarının Şerif Hüseyin'in o şekilde olaylar olmuş. Birini emir tayin ediyor, padişah sonra görevden alıyor, onlar da itaat ediyorlar. E, diyor ki e, dilekçe şöyle diyor: amcam Şerif Ali bin Abdullah bin Muhammed'in görevden alınması üzerine görev alan, göreve getirilen amcam Mekke emiri Şerif Abdülillah bin Muhammed'in vefatı ile şu an boş bulunan emirlik makamına, Haşimi ailesinin en büyüğü ve babadan oğula geçen bu makamı en fazla hak eden kişi olmam hasebiyle atanmamı ve Sultan Hazretlerinin hakkımı vermesini istirham ediyorum. Kendilerine olan sadakat ve bağlılığım malumane-i şahaneleridir diye bir dilekçe veriyor. Sonra diyor ben diyor saltanat makamına bir de şöyle telgraf çektim. Şu an için münhal bulunan Mekke emirliğine hak sahibi olmam hasebiyle Sultan Hazretlerinin lütuflarıyla atanmayı ve babalarımın hakkı olan bu makamdan mahrum bırakılmamayı umuyorum dedim diyor. E, bu telgraf e, metnini diyor işte Kamil Paşa'ya verdim. E, bana diyor dedi ki babanızın ellerinden öperim. Şimdi sadrazam dahil e, bu şekilde da davranıyorlar şeriflere. Bunlar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın evladı olduğu için şerifler Hazreti Hasan'ın torunları. Babanızın ellerinden öperim, kendisine hakkının zayi olmayacağını bildiriniz diyor. Padişah hariç sadrazam dahil bütün valiler, paşalar e, hep e, ellerinden öperim diye hitap ediyorlar. Yani bu şekilde saygı gösteriyorlar. E, Şerif Hüseyin'e dahi. E, diyor ki bu Abdullah sonra diyor babam bu vazifeye tayin edildi. Ancak burada bir not var. E, deniyor ki Sultan Abdülhamid Sadrazam Kamil Paşa'ya diyor ki bu adamı oraya göndermeyin diyor. Siz onu tanımazsınız fakat ben bilerek söylüyorum ki bu şerif Mekke'de rahat durmayacak, muhakkak devletin başına işler açacaktır dedi diyor. Ee, Şimdi Mekke'ye geliyor Şerif Hüseyin bin dokuz yüz sekiz yılında e, bir dönem e, itaat ediyor Osmanlı'ya. bin dokuz yüz dokuz yılında Asir, bir Asir isyanı çıkıyor. Şimdi şu Arap Yarımadası'na bir bakalım. Arap Yarımadası'nın Mekke, Şerif Hüseyin'in asıl hakim olduğu bölge Mekke, Medine, Hicaz deniyor. Buralara da gene hakim. E bir Osmanlı'nın valisi var, bir de emirin bir vekili var. Mekke'de de Medine'de de. E, Taif hemen Mekke'nin yakınında, yazlığı Mekke'nin. Yalnız şu bölge Necid bölgesinde Suudlular o dönemde var. Ee, Yemen'de bin dokuz yüz dört yılında Yemen'de isyan edilmiş. Daha sonra Osmanlı ile bir anlaşılmaya varılmış. Bu hemen bu bölgede Asir bölgesi var. bin dokuz yüz dokuz yılında e, El-İdrisi isyan ediyor Osmanlı'ya. Yani Şerif Hüseyin'in gönderilmesinden bir yıl sonra. Ee, sonra Osmanlı Devleti e, bir kısım Türk askerleri, yani Osmanlı askeri, Türk askerleri, komutanlar ve Şerif Hüseyin'e de deniyor ki bu e, isyanı, Asir isyanını bastır deniyor. Şimdi e, şöyle bir durum var yalnız kitapta. Abdülhamid Han'ı aslında Araplar sevmiyorlar. Hani bu baskıcı sultan muhabbeti zaten Türk milleti içinde de var. Ancak bin dokuz yüz yirmi dokuzda mı e, Theodor Herzl'in hatıratı yayınlanıyor ya da bin dokuz yüz yirmi bir gibi mi? Theodor Herzl'in hatıraları yayınlanıyor. Ona kadar e, Araplar, Filistinliler Sultan Abdülhamid'e hoş bakmıyorlar. Sonra bakıyorlar ki Theodor Herzl Sultan Abdülhamid'e e, hani aldatıcı tekliflerde de bulunmuş. Kendisi için büyük bir para teklif ediyorlar, şahsı için. Ama Osmanlı Devleti'nin borçlarını ödeyelim diyorlar. Ayrıca Osmanlı Devleti'ni güçlendirmek için, ekonomik olarak güçlendirmek için e, faizsiz bir borç e, alalım diyorlar. E, donanma kurmak için para verelim diyorlar. E, ve Osmanlı'nın Avrupa ülkeleriyle olan e, ilişkilerinde de destek olalım. E, petrol o dönemde gündeme gelmiş. Petrol çıkarma konusunda yardımcı olalım diyorlar. E, bir aldatıcı teklifler. Bunun karşılığı istedikleri de Filistin'e göç etmek. Yahudiler Filistin'e göç etsin. Orada o dönemde malikane tabiri kullanılıyor. Yani orada bir Yahudi topluluğu oraya gelebilsin dünyanın her tarafından. E, Theodor Herzl'in tabii ki aklındaki diyor ki ben malikane manasına gelen bir kelime kullanıyor. Diyor ben böyle dedim, herkes diyor zaten onu devlet anlayacaktır diyor. Sultan Abdülhamit bunların niyetini anlıyor ve e, Yahudilerin bölgeye gitmesini sınırlıyor. Yahudiler için de kutsal olduğu için bölge diyor ki tamam gidebilirsiniz diyor ama orada yerleşmek, toprak satın almak, ev, ev arazi satın almak yasak. Yahudilere daha önce kalanlar hariç, önceden orada olanlar hariç. E, ve onlara bir de kırmızı bir e, ikamet belgesi veriliyor geçici olarak bölgeye gelenlere. Bu kırmızı olunca belge hemen kolayca tespit edilip çıkarılıyorlar üç ay dolunca. E, bu Abdülhamid'in e, reddetmesi Theodor Herzl'i, yani oralar diyor böyle parayla satın alınacak yerler değildir. E, ve ben hayattayken diyor böyle bir şeye izin vermem diyor Sultan Abdülhamid. Sonra Sultan Abdülhamid'in bu direnişini öğrendikten sonra hem Araplar hem de Filistinler nezdinde Sultan Abdülhamid büyük itibarlı bir şahıs oluyor. Dolayısıyla Abdullah bu kitabı yazarken Abdülhamid'den hep övgüyle söz ediyor. E, yani onun da bir payı olduğunu düşünüyorum ben. Mesela diyor ki bir yerde insanlar Abdülhamid'in zalim olduğuna inanıyorlar. Ama yanlış biliyorlar. Abdülhamid zalim değil, sadece çok dikkatli bir hükümdardı. Tahttan indirildikten sonra anlaşıldı ki Abdülhamid görevi boyunca sadece bir defa idam cezası vermişti. Geri kalan mahkumlar en fazla ömür boyu hapse mahkum edilmişlerdi. İstanbul'dan sürülenler veya İstanbul'a sürgüne gönderilenler de Abdülhamid'in muhalifleriydi. Böyle tanımadıkları yerlere gönderiliyorlardı ve böylece bir fitne çıkaramıyorlardı diyor. Şimdi e, bu İdrisi'nin, e, El İdrisi'nin isyanını bastırmak üzere vazifelendirilmiş idi. E, Şerif Hüseyin. Bu Abdullah diyor ki ben de diyor bir grup ile birlikte gittim diyor savaşa. Hatta orada şimdi bir insan kendi işlerini anlatırken hani E, bu Kazım Karabekir de öyle söylüyor. Bir olay diyor kim anlatıyorsa kendini orada hani böyle bütün yaptığı işleri çok güzel, çok başarılı gibi anlatır. E, şimdi o savaşta kendi anlatımına göre Abdullah e, Osmanlıların ve Osmanlı ile beraber giden işte bu Arap Şerif Hüseyin ve kendisi de zaten savaşa katılmış. E, bunların kuvvetleri, yani Abdullah diyor işte şurada diyor bir yere ilerleyecektik. Ben dedim ilerlemeyelim, hatta direndim diyor Türk komutana. Sonra diyor ertesi gün benim çok iyi bir e, iyi fikir verdiğimi, e, yani beni dinlemeseler büyük zarar göreceklerini filan söylediler gibi. E, bu Asir isyanını bastırıyor. Osmanlı ve Şerif Hüseyin birlikte. E, geri dönerken diyor ki bu e, o isyan edenlere karşı onlara diyor e, ölülerine dahi diyor e, bir kısım e, kötü muameleler yapılmış idi diyor. Şimdi e, ben babam diyor o komutana dedi ki bu yani e, revai hak mıdır? Yani bu olur mu?